Biz vatanı satar mıyız ya? Biz satar mıyız abi vatanı? Benim babam da amcam da herkes de bu vatan için savaştı ya.
Ne zamandan beri buradasınız?
Abi ne zaman kaç? 4 saattir falan buradayız. Neyin ne olduğunu bilmiyoruz. Nereye geldiğimizi de bilmiyoruz biz ya.
Mahsur mu kaldınız?
15 Temmuz 2016. Canım Türkiye'm şimdi karıştı. Ankara İstanbul savaş alanı. Var orada işte bir can pazarı. Asker polise kurşun sıkar mı? Koltuk sevdası bir savaştı. Can verip alınan bu cennet vatanı. Ağlatma şehit düşen de atamı. Darbe denilen bir olay iki şehirden mi ibaret? Ülkem böyle oyunlara gelmeyin de siz hep. 6 ayda 700 şehit neredeydiniz hiç? Dağda aslan gibi savaşan Mehmet'imdir yiğit. Elinde G3, göğsünde iman. PKK avında askerimdir korkmayan. Halkına sıkmamak için teslimi olan. Askerime vuranların cezasını verin lan. 4 gün kalmış tehristine, sapka sandı kendisi de. Haberi yok hiçbir şeyden de. Linç edilmek istedi kahpece. Dokunma askerime, çek pisellerini de. Sakal uzatmak da olmaz Müslümanlık dinle. Boğazına bıçak dayayıp oynama dinle. Allahu Ekber tekbiri getirme dinle. Var mı kelle kopartma yazıyor mu Kur'an'da? Peygamberimizin hayatında var mı kelle kopartma? Kalleş PKK ile barış imzalanırken neredeydiniz? Birkaç cami PKK tarafından ateşe verilirken neredeydiniz? Mescid-i Aksa bombalanırken neredeydi mümin? Onca askerim polisim şehit düşerken, ülkeme bombalarla saldırı yapılırken, Türkmen Dağı'nda, Suriye'de, Orta Doğu'da, Doğu'da, Doğu Türkistan'da neredeydiniz? Şimdi mi aklınıza geldi vatan millet İslam? Emir alan eri, hiçbir şeyden haberi olmayan, tatbikat sanan askeri, darp edip gözü dönmüşçe öldüren sizler ne Türk ne de Müslüman olabilirsiniz. Dokunma askerime, dokunma askerime. Elinde G3, göğsünde iman. PKK avında askerimdir korkmayan. Halkına sıkmamak için teslim olan. Askerime vuranların cezasını verin lan.